Şimdi uçak kaç dakikada havaya çıkacak onu sayacağım sizle beraber.
Çıkışlara engel oluşturacağı ve süreci uzatacağı için yanınıza el bagajları ve hiçbir eşyanızı almayın. Sivil havacılık kurallarına göre yolcuların kabin ekibinin talimatlarına, kemer ikaz ışıklarına ve tüm diğer kırmızı uyarı, işaret ve sembollere uyması gerekmektedir.
Sağ olsun kaptanımız ne güzel cam kenarından almış bileti.
Pegasus ailesi olarak iyi uçuşlar dileriz.
Sizinle beraber sayacağım şimdi kaç dakikada kalkacağını.
Dear guests, in your seat pocket you will find safety cards concerning emergency instructions. Before takeoff, we recommend you read the safety card.
Pegasus da güzel firma. Bundan sonra Pegasus tercih edeceğim. Türk Hava Yolları'nda o kadar
Our aircraft has 10 exits, 2 in the forward area, 4 over the wing, 2 in the middle, 2 at the rear.
kabin memuru bölümüne başvurdum. İki defa kabul etmediler.
The emergency lights are located above the emergency exit doors and exit areas on the ceiling. The path lights are located through the aisle. To fasten your seatbelt, insert the metal tag into the buckle and tighten. To unfasten, lift up the metal flap on the buckle and pull hard. For children under 2 years of age, baby belts are distributed by cabin crew.
Hareket etmeye başladı. Yavaş yavaş. Tam gaz verince sayacağım kaç dakikada havaya uçacak. Havaya kalkacak. Piste girdi. Uçağımız piste girdi.
Ne derlerse
Yolumuza girdik. Şimdi burada hızlanacak. Bu geniş yolda. Hızlanmaya başladı.
Araba böyle hızlanacak abi.
<clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18 saniyede havalandı.
Acil bir hareket yapacak.
Gaza bastıktan sonra. Dalaman'ı gösteriyorum şu an size arkadaşlar.
Çok büyük gözüküyor ama büyük değilmiş. Daha doğrusu yanlış yere bakmışım. Bükey'e bakmışım. Dalaman burası. Büyük tabi. İş icabı uçuyoruz İstanbul'a, Dalaman'dan. Yükseliyoruz birazcık daha. Oo, bayağı daha yükseldik.
İnşallah.
Neyse bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. İstanbul'a geldim kardeş. 8'i 40 geçe binmiştim. 9:27 geçe uçak indi. Şimdi şurada da gösterecek zaten. Dalaman landed 9:50 de diyordu. 9:27'de indi. 20 kaç dakika? 23 dakika erken indi. Dalaman 9:27. Kaptanımızınki da inmiş. Milas Bodrum 9:52'de inmiş. O da şimdi çıkar. Onu bekliyorum. İç hatlar gelen domestik. Günaydın, günaydın. Şu an Tuzla Marina'dayız. Çıkış yapacağız biraz sonra. Marina'nın etrafında böyle çok güzel alışveriş merkezlerinin olduğu bir yer var. Çok beğendim. Tuzla İstanbul'a, daha doğrusu Kadıköy'e 1 ya da 1,5 saat sürüyor. Marmaray'la 1 saat diyelim. Gebze'ye çok yakın. Kocaeli'ye çok yakın. Çok güzel, çok şık bir yer. Çok beğendim. Şu iki tane karşınızda gördüğünüz kargolar Antalya yapımıymış, satılıkmış. Biraz sonra biz de Boğaz'a çıkacağız kaptanımla. Bizim bebek de orada. İstanbul Boğazı'ndayız.
Adalar var. Heybeliada, Kınalıada. Bir de bu jet var. Kaptanımız orada. Şu an 20 knot'la gidiyoruz. 40 knot yapıyormuş. Hak ettik. 37 knot. Varsa fazlası atsın videoyu. 37 knot. Kalamış Marina'dan çıktık, Fenerbahçe Marina'dan. Tuzla'ya en geç 15 dakikada varırız Tuzla Marina'ya. Bir de bu arada iki tane Starbucks'tan kahve aldık. Benim küçük latte, küçük boy en küçüğünden. Kaptan da böyle kremalı bir şey aldı. Frappuccino mu ne, soğuk. Orta boy onunku da. Ne kadar diye sorarsanız 199 TL iki tanesi. Yani aslında euro olsa paramız değerli de iki tane kahveye 199 TL vermememiz lazım. Mecburen veriyoruz. Havalimanının içinde zaten her şey çok pahalı. Öyle işte. Şimdi böyle otobüsle geldik. Havalimanının içinde. Şurada Pegasus uçağına bineceğiz. Atakan da burada. Tam uçağa binecektim, Atakan denk geldi kafalardan.
Selamlar.
Merhaba.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Teşekkür ederim bu videoyu çektirdiğin için.
Rica ederim. Ne demek?
Kafalardan Atakan denk geldi. Atakan'la bir video çektik. Şimdi uçağa bineceğiz böyle. Sabiha Gökçen Havalimanı.
Anadolu Jet kalkışa hazırlanıyor. Daha doğrusu inmiş geliyor. Ben de kalkacak zannettim, size video çekecektim. Uçaklar nasıl kalkıyor diye. Görmeyenler için. Şurada da bavulları taşıyan, uçak inince bavulları taşıyan o arabalar.
Bunlar 23,5 olması lazım.
Şimdi uçaktayım. Bir tane Göcekli amcayla tanıştım. Hakkı neydi amca soyadın? Soyadın neydi?
Hakkı güzel.
Hakkı Güzel amcayla tanıştım. Birisi çay sipariş etti. Ben de dedim merak ettim, bir dedim çayın fiyatına bakayım. Çayın fiyatı Lipton yeşil çay 60 lira. Kartla verirsen 60, nakit verirsen 70. Şöyle çekeyim fiyatları.
Senin telefon açık mıydı?
Evet. Telefon kapalı da telefonun kamerası açılıyor kapalı olduğunda. Seninkinin de açılır. Video çekiyorum.
Nereden?
İşte lan telefondan video çekiyorum. Kapalı benim telefonu da çekebiliyorum.
Ha.
Uçak modu. Uçak modunda çekiliyor. Fiyatlar böyle. Hakkı Güzel amcamla beraberim. Hakkı amcam da 11 sene Almanya'da kalmış. Maden ocaklarında çalışmış. Sohbet ediyoruz. Burası da böyle indikten sonra bavul beklenen yer. Çıkıyorum ben dışarıya. Şuradan çıkış. Araba kiralanan yerler var. Bavulların geldiği yer. Şuradan çıkayım. Bunlar ne bunları bilmiyorum. Çıkış. Havalimanının dışındayım. Şimdi şu araçla Datça'ya döneceğim. Mavi transferle. Bir de bu arada başıma ne geldi anlatacağım size. Tam böyle YouTube videosu çekiyorum işte, bagajlar burada diyorum falan, şöyle böyle diyorum. Tak bir tane birisi bana el etti. Tamam, yaşı da benden küçük herhalde, çağırdı yanına. Sonra gittim.
Bir baktım kimlik gösterdi. Kimlikte polis yazıyor. Ondan sonra hayırdır falan, işte sabıkan var mı, şöyle var mı falan, böyle var mı? Yok dedim, tamam mı? İşte ondan sonra hemen bir tane arkadaşını aradı. GBT'ye baktı. Hele dedi gelsen bir falan, arkadaşını çağırdı. Ondan sonra arkadaşı da geldi. Hemen beni test şeye, üzerinde bir şey var mı falan, rutin kontrol diye uyuşturucu testine götürdüler. Daha doğrusu test dediğim arama, üzerimde arama yapıldı. Bütün çantamda ne var ne yok hepsine bakıldı. Yok diyorum. İlla ki de diyorlar biz bilmem birisi 3 kilo taşımış, birisi onu yapmış, öyle bulduk diyorlar falan. Ondan sonra beni mi dedim hep dedim buluyorsunuz dedim. Hep dedim İstanbul'da da dedim böyle hep dedim başıma geliyor. Yüzümde dedim bir şey mi var dedim. Tamam mı? İşte bir teste girdik. Test değil daha doğrusu aramaya girdik. Aramada da bütün her şeyime bakıldı. Gördüğünüz üzere dışarıdayım. Ne olacak ben de ne taşıyacağım? Tribe sokuyorlar insanı. Öyle işte. Şimdi de gidiyorum Datça'ya. Yoldayım. Datça'ya doğru gidiyorum. Çok güzel bir gün batımı var. Onu da biraz sonra yakalayabilirsem size göstereceğim. Sağa doğru bir dönsün, o gün batımı çıkacak. Dönüyor zaten. Değirmen yanında mola verdik. Kahve dükkanı açılmış buraya. Bu arkadaki camiden de görebilirsiniz. Değirmen yanındayız. Şimdi mavi transferi bundan sonra tercih etmeyeceğim. Büyük ihtimalle Datça transferi tercih edeceğim. Neden derseniz bir kişinin 5 TL'si eksikti. 5 TL'yi git bankadan çek falan gibisinden bir şeyler söyledi şoför. Bir de ben gözlüğümü dedim şurada içeride bir yerde unuttum dedim. Otobüs kalkıyordu. 5 dakika bile beklemeyiz dediler. Onun için de bundan sonra mavi transferi tercih etmiyorum. Gidiyor burası da şu an Hisarönü arabası geçecek yanından. Hisarönü, Bozburun, Selimiye, Orhaniye, Kızkumu. Kızkumu Orhaniye'de. Azallah akşam ezanı dokunuyor. Hepsi bu yoldan gidiyor. Datça'ya da bu yol gidiyor. Orhaniye Kızkumu arabası geçiyor şimdi minibüs.
Video çekiyordum. Abi de yan tarafımda çek çek diyor.
Çek çek.
Yanımda onu da çekeceğim. Senin adın ne abi?
Ali benim adım.
Ali, nerelisin?
Yılanlı.
Yunanlı mı?
He.
Nasıl Yunanlı?
Yılanlı, yılanlı.
Ha, Yılanlı. Ben de Yunanistanlı zannettim. Yunanlı zannettim. Yılanlılıymış Ali abi. Yılanlı buralarda bir yerlerde mi?
Özlüce.
Özlüce.
Muğla'nın üstü.
Muğla'nın üstündeymiş. Ali abi, YouTube atacağım bunu.
At at.
YouTube atacağım. YouTube'da internettesin sen, hatıra kalacak. Tamam, hadi bakalım, görüşürüz, iyi akşamlar. Ali abi de çektim. Beni çek beni çek diyordu. Arabayla geçerken, daha doğrusu çek çek diyordu. Onu da çektim. Kahve dükkanındayız. Ben kahve değil, dünden teknede sandviç yapmıştık. Sandviçler kalmıştı, atmadım. Onları da şimdi yedim. Transferde su verdi. Bu videoyu da şimdi burada bitireceğim çünkü çok uzun sürüyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hep böyle değişik spontane videolar atacağım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.